Çocuklar gülümsesin, mutlu yıllar herkese.
Yeni yıl umutları yeniden yeşertmek için bir fırsat. Hayallerinin peşinden gitmeyi unutma.
Yeni yılda ailem ve arkadaşlarımla beraber sağlıklı ve mutlu olmak istiyorum. 2026'da ilgi alanlarım olan basket, piyano, resim ve yazılımda daha başarılı olmak istiyorum. Ve en önemlisi dünyada barış ve huzur istiyorum.
Yeni yılınız çok kutlu olsun.
Hola a todos, le deseo a todo el mundo un año feliz, amor, lleno de salud y paz.
Yeni yılda kendi dileğim ailemle birlikte yurt dışına çıkmak. Ama hepimiz için dileğim ise sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yeni yıl diliyorum.
Ben yeni yılda çok fazla oyun oynamak istiyorum. Ben yeni yılda çok kar olmasını istiyorum.
Herkese sevdikleriyle sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yeni yıl diliyorum.
Yeni yılda bol hediyeler gelsin. İyi yıllar.
Ich wünsche euch allen ein frohes neues Jahr.
Hayat maceralarla dolu bir yolculuk gibidir. Yeni yılda herkesin unutulmayacak maceralar biriktirmelerini diliyorum. Herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Ben bu yıl PlayStation istiyorum. Herkese de mutlu yıllar diliyorum.
Bu yıl kendim için spor başarılarımın tavanda olduğu ve matematiğimi geliştirdiğim bir yıl olmasını diliyorum. Arkadaşlarım için de eğlenceli ve akademik kariyerlerinin tavan yaptığı bir yıl diliyorum.
Yeni yıl bize neşe getirsin.
Yeni yılda tüm dargınlıkların bitip tüm dünyanın barış içinde yaşamasını dilerim. Mutlu yıllar.
Yeni yılda ben bilgisayar istiyorum.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Benim yeni yıldan dileğim dünyadaki savaşları ve ırkçılığı sonlandırmak.
Herkese mutlu yıllar. Yeni yılın kalplerimize sevgi, günlerimize neşe getirmesini diliyorum. Hep birlikte güzel bir yıl geçirelim. İstekleriniz yerine gelsin. Mutlu olun isterim. Güzel yeni yılınızı kutlar, mutlu yıllar dilerim.
May the new year be full of fun, smiles and kind hearts. Happy New Year.
Yeni yılda çok fazla oynamayı istiyorum.